Yılında askerdiniz askere?
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında askere gittim.
Hı hı.
Ee, üç aylık acemilik döneminden sonra Sivas'ta Elazığ'a tertip olduk.
Hı hı.
Elazığ'a tertip olduk. Ee, acemilerin arasında böyle gelen acemilerden seçmeler yaparlardı. İşte beni çağırdılar, dediler ki ya, şoför olan var mı aranızda? Var dedim, benim İstanbul ehliyetim vardı. Araba kullanmasını biliyor musun? Kullanırım dedim. Bir tane jip verdiler. Bir iki tane tur attırdım jipe. Ondan sonra geri geldik. Benimle beraber jipe binen subay dedi ki git dosyanı Ali Başçavuş'a ver. Gittik dosyayı Ali Başçavuş'a verdik. Ali Başçavuş aldı, çevirdi, çevirdi. Aa dedi bu gayrimüslim, bu dedi olmaz dedi. Neyse aldık, tekrar eski acemilerin arasına katıldım. Ondan sonra e, orada şey başladık e, eğitime. Daha sonra eğitim sırasında e, bütün öyle rahatsızlık vardı bende. Yani boğazımdan rahatsızlanmıştım. E, herkes e, şeye, Harput Dağı'na çıktılar kayak yapmak için. Hasta olanlar o kademede kaldılar. Bu arada orada bir tane çocuk vardı. Askeri mahkeme zabıt katibi bir çocuk vardı. Adı Garbis Vizinyan diye bir çocuk. O geldi dedi, sen misin dedi gayrimüslim? Evet dedim benim. Gel dedi seni binbaşımla tanıştırayım. Biz de gittik binbaşının yanına. Binbaşı sordu, sen gayrimüslim misin? Evet dedim efendim. Tamam dedi. Bu adımı soyadımı aldılar. Ondan sonra kolorduya yazı yazdılar. Sait Dar malen askeri mahkemeye tertip edilmesini diye böyle yazı geldi.
Askeri mahkemeye katip olacaksınız.
Evet, askeri mahkemeye yazıcı olarak gidiyoruz.
Hı hı.
İşte biz de dediler ki oraya gideceksin. Tüfek tesisatımız vardı. Onları teslim etmemiz lazım. Gittik tüfeği tesisatı teslim edeceğiz. Ali Başçavuş dedi, sen misin dedi. Nereden torpillisin dedim. Hiçbir yerden torpilli değilim dedi. Gel dedi. Aldı tüfeği tesisatı yazdı oraya. Ondan sonra içeri çağırdılar. Tüfeğe, tüfeğin kayışıyla ayağıma bağladılar.
Bağlı. Falaka.
Ondan sonra falakaya yatırdılar. Falakaya gittim.
Gerekçe ne? Torpilli olduğunuzu söylemediğinizi mi düşünüyor?
Evet.
Neden torpil yaptığımı şey yaptı.
Ha, nereden yaptı?
Evet. Çünkü yani nereden nereye hemen askeri mahkemeye yazıcı olarak çıkıyorsun, nasıl oluyor diye o da afalladı. Çünkü daha evvelden iki üç tane vukuatım vardı mesela. E, tahsilli olanlar çıksın diye tahsilli olarak çıktım. Yine gayrimüslim diye almadılar. Efendim mesela bir iki kere böyle çıktım böyle e, ama olmadı.
O.
Bu sefer yani mümlenmiştik orada. Tekrar şeye falakadan sonra potini aldık elimize. Ayağıma olmuyor artık potin.
Ayaklar şişmiş.
Ayaklar şişti. Çıktık binbaşının yanına. Ne oldu oğlum dedi, bu senin halin nedir dedi filan. Vallahi komutan dedim, tüfeği teslim etmeye gittim. Ali Başçavuş beni falakaya yatırdı. Nasıl olur oğlum dedi, git bakayım Ali Başçavuş'u çağır buraya. Gittim Ali Başçavuş'un yanına. Onu çağırmak istedim. Yalan ayak. Git dedi binbaşına, biraz da böyle pis ağızla söyledi. E, işim var dedi. Ben de gittim binbaşının yanına. O pis ağzın üzerine bir iki tane de böyle tuz biber ilave ettim. Vay dedi, bana böyle bir şey söyler mi filan, git. Neyse bir baktım bir saat sonra inzibat komutanı ile beraber Ali Başçavuş geldi. Bizim askeri mahkeme binbaşısının yanına. İlhan Dinçer'di adı. Komutanımın adı. İşte inzibat komutanı diyor ki ona, yani cahillik etmiş abi, kusura bakma abi. İşte senden özür dilemeye geldi, şudur budur filan. Ona dedi ki aslına müessir fiil, üstüne hakaretten dedi, git dosya hazırla gel. Bu da inzibat, evet, hem küfür etti binbaşıya hem de aslına müessir fiil yaptı.
Askeri mahkemeye verecekler yani.
Dövdü adamı, falakaya koydu.
Hı hı.
İşte inzibat komutanı araya girdi, şudur budur filan, işi tatlıya bağladılar, bitirdiler.
Siz öylece şey barıştınız yani binbaşının vasıtasıyla.
Ben ne barışacağım? Asker, <laughs> asker adam neyi barışacak? Asker adama nasıl yönlendirirlerse öyle gider.